Sizce aşık olmak nedir? Karşılık alarak veya almayarak birisine duyulan derin duygular bütünü mü? Yoksa hayatınızdaki her şeyin önüne o kişiyi koymak mı? Ya da gözünüzün o kişiden başkasını görmemesi, başka bir ihtimalinizin hiç olmaması mı? Yoksa aşk bu saydıklarımın hepsi ve daha fazlası mı? İşte bu videoda bu saydıklarımın hepsini, hatta daha fazlasını hisseden ancak bu hislerini bir kişiye değil, içinde bulundukları takıma yöneltenleri konuşacağız. Aşık olmanın yeşil sahadaki temsilcisi 7 futbolcu için Tek Stoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. Bir ufak bilgilendirme yapayım. Maalesef bazı teknik problemler nedeniyle birkaç hafta yüz yüze olamayacağız. Zaten fark etmişsinizdir. Benim yerime size bu gördüğünüz avatarım eşlik edecek. Lütfen onu benden daha çok sevmeyin. Roma şehri kimisine göre Jules Caesar'a, kimisine göre kurucuları Remus ve Romulus'a, kimisine göre ise onu yakacak kadar ona sahip olan Nero'ya aittir. Ancak romantik futbol severler iyi bilir. Roma, Francesco Totti'nin şehridir. 1993 yılında kulübün kapısından 17 yaşında bir çocuk olarak girdiğinde kimse Totti'nin ismi bu şehrin en büyük hükümdarlarıyla aynı cümlede kullanılacak kadar iz bırakacağını bilmiyordu. Üstelik Totti'nin de efsane olayım, en büyük olayım tarzı düşünceleri yoktu. O sadece Roma'da kupalar kazanmak, Roma'nın başarısında pay sahibi olmak istiyordu. Totti 1993'ten futbolu bıraktığı 2017 yılına kadar 24 sene formasını giydiği Roma'da sadece bir Serie A şampiyonluğu olmak üzere toplam 5 tane kupa kazandı. Ancak onun kazanımı kupalarla ifade edilemezdi. O, binlerce yıllık şehir Roma'nın kültürüne dahil olmuş, sahadaki Roma şehrine dönüşmüştü. Birçok defa daha büyük ve başarılı takımlardan transfer teklifi alan Totti için her zaman en ciddi talip olan Real Madrid, 2003'te ve 2006'da resmi olarak Roma'nın kapısını çaldı. Los Galacticos projesinin en önemli isimlerinden birisi olacağını düşündüğü Totti'yi çok isteyen Florentino Perez her seferinde Totti engeline takıldı. Francesco'nun problemi Real Madrid'e gitmekle ilgili değildi. Herkes Real Madrid'e gitmek isterdi. Onun sorunu Roma'dan ayrılmaktaydı. O, şehrini terk etmek istemeyen bir imparator gibiydi. Şehir yükselecekse de yıkılacaksa da bu onunla birlikte olmalıydı. Öyle de oldu. Roma tarihindeki 3 Serie A şampiyonluğundan birisinde kupayı kaldıran da, takımın taraftarını mutsuz ettiği günlerde en önde hesap veren de oydu. Belki Real Madrid'de veya başka bir takıma gitse dolup taşıyacak kupa koleksiyonu biraz boş kaldı. Ancak Totti Roma'nın kalbini hiç kırmadı. O, şampiyon olan kadroların herhangi bir oyuncusu olmayı değil, Roma imparatorlarının arasında yazılan isim olmayı seçti. Bu kısmı gurme bir düzeltmeyle bitirelim. Aşk, Roma ve Totti demişken bir gecede 6 kızla dışarı çıktım. Hepsini birbiriyle aldattım ama Roma'yı asla aldatmadım sözüne değinmemek olmaz. Ne kadar derinlikli, ne kadar ikonik, ne kadar acayip bir söz değil mi? Üzgünüm arkadaşlar, ancak böyle bir söz yok. Yani varsa da Totti'ye ait değil. Totti'nin bu sözü söylediğine dair herhangi bir güvenilir kaynak yok. Ancak Francesco'nun bir kadını başka bir kadınla aldatabilirsiniz ancak tuttuğunuz takımı asla tarzında bir cümlesi var. Muhtemelen bu cümle zamanla evrilip çevrilip biraz da mübalağa sosu eklenerek o en son bildiğimiz halini aldı.
Rogerio Ceni ismini sanırım hepimiz en az bir kere duymuşuzdur. Ya kalecilikteki üstün performansı ya da attığı penaltı golleri kulağımıza gelmiştir. Hadi bunları bir şekilde duymadıysak bile futbol tarihinin en golcü kalecisini merak eden herkes frikik ustası Rogerio Ceni cevabını almıştır. Peki Ceni'nin tüm bunların yanında Sao Paulo'ya aşık bir bayrak adamı olduğunu biliyor muydunuz? Kendisi tam 22 yıl Sao Paulo'nun başarısı için sahaya çıkan bir gönül adamı. Üstelik bunu kendi içine transfer sirkülasyonu yüksek olan, azıcık kafasını uzatanın Avrupa'ya ihraç edildiği Güney Amerika'da yapıyor. Kaldı ki Rogerio Avrupa'ya gidemediği için takımında kalanlardan değil. Oynadığı her 3 maçtan birinde kalesini gole kapatan, bunun yanında bir de tam 131 tane gol sığdıran süperstar bir kaleci. Bundandır ki Arsenal, Atletico Madrid ve Inter'den farklı sezonlarda ciddi teklifler aldı. Ama o, Sao Paulo formasından başka bir kulüp formasını üstüne yakıştırmadı ve bu teklifleri her seferinde geri çevirdi. Futbolun değişmez kuralı olan atanın ve tutanın iyi olacak cümlesinin vücut bulmuş hali olan Ceni, 2015 yılında sadece bir Sao Paulo ve Brezilya futbolu efsanesi olarak değil, aynı zamanda 32 serbest vuruştan olmak üzere 131 gole imzasını atarak futbolun efsanesi sıfatıyla kramponlarını ve eldivenlerini astı. Normalde futbolu bırakan kalecilere eldivenlerini astı denir. Ancak bir frikik ustası için bu cümleyi kurarken kramponları da olaya dahil etmemek hayli ayıp olurdu. İşte Rogerio Ceni öyle bir kaleciydi. Sanırım Arsenal tarihinde uzun süre kulüpte kalıp loser olarak anamayacağımız birkaç isimden birisi olan Tony Adams'ta sıra. Arsenal'i tutan arkadaşlar kızmasın. Ben de İngiltere'de Arsenal taraftarıyım. Ama kabul etmek gerekir ki loser'ız. Hatta baya baya loser Senaliz. Altyapısından yetiştiği Arsenal'de 1983 yılında profesyonel olan Adams, Arsene Wenger'den bile önce Arsenal'de olan bir isim yani. Losersenal döneminden çok önce 4'ü İngiltere şampiyonluğu olmak üzere Arsenal formasıyla 12 kupa kazanan Tony Adams, çeşitli dönemlerde aldığı transfer tekliflerini "Ben Arsenal için doğdum ve Arsenal için oynayacağım. Burası benim evim" diyerek reddetti. 2002 yılında kariyerini sonlandırana dek kırmızı beyazdan başka renkte forma giymedi. 13 Mayıs 2002'de Arsenal efsaneleriyle Celtic efsaneleri arasında oynanan maçla jübile yapan Tony Adams için bir de gurme bilgim var. Belki hatırlayamamış olabilirsiniz ama biz Türk futbol severler için Adams'ın ismi çok da yabancı değil. Hagi'nin UEFA Kupası finalinde kırmızı kart görmesine sebep olan yumruğu attığı kişi tam olarak bu efsane Arsenal kaptanı Tony Adams.
Sarı kart Adams'a, kırmızı kart.
Yani bizim için epey tanıdık. Aileden Milanlı olmak diye bir kavram varsa bu kesinlikle Paolo Maldini için kullanılırdı. Paolo'nun babası, kardeşi, oğlu, yeğeni, soyadında Maldini olan her erkek Milan formasını terletti desek çok abartmış olmayız. Babasının 1954-1966 yılları arasında 12 yıl taşıdığı Milan formasını o bıraktıktan 19 yıl sonra sırtına geçiren Paolo bu formayı tam 24 yıl taşıdı.
Altyapısından yetiştiği Milan'da Şampiyonlar Ligi'nden Serie A'ya, İtalya Kupası'ndan Süper Kupa'ya tam 24 kupa kazanan, bu 24 kupayı kazandığı 24 senede bir Milan efsanesine dönüşen Maldini, Baresi ile birlikte Milan'ın efsane kaptanı denince akla gelen iki isimden birisi oldu. Bu süreçte kendisine gelen teklifleri benim için Milan'dan ayrılmak diye bir şey yok diyerek reddeden Grazie Paolo'nun bu aşkı karşılıksız da değildi üstelik. Milan kulübü 24 yıl boyunca aşk yaşadığı efsanesine tıpkı yıllar önce az önce bahsettiğim Franco Baresi'ye yaptığı gibi bir jest yaparak son kez giydiği 28 Mayıs 2009 günü itibariyle Milan'daki 3 numarasını Paolo ile birlikte emekli etti. Maldini ve Baresi'nin emekli edilen forma numaralarına giyilemeyen forma numaraları videosunda detaylıca değinmiştim. Konuyu daha ayrıntılı öğrenmek isteyenler için o videoyu da bu videonun sonuna bırakacağım. Konumuza dönersek futbolu bıraktıktan sonraki süreçte de kulüp içerisinde kalmaya devam eden, yöneticilik ve idarecilik yapan Paolo'nun Milan'la yaşadığı aşk hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. İngilizlerin dümdüz orta saha oyuncularını abartıp bonservislerine acayip paralar saydıkları bir gerçek. Ancak Scholes kesinlikle bunlardan birisi değil. Alex Ferguson'ın David Beckham, Ryan Giggs ve Neville kardeşlerle oluşturduğu meşhur 92 sınıfının belki de en gösterişsiz parçası olan Paul Scholes'un alameti farikası da tam olarak bu. Çok da kadife olmayan bilekleri, ortalama süreti ve her 10 Britanyalı'dan 5'ine benzeyen dış görünüşüyle tam 19 yıl Manchester United'da kalmış olması ve sezon başına ortalama 20 maça çıkması tam olarak da bu sıradanlığa bağlı. Kendisine verilen görevi eksiksiz yerine getirmesinin yanı sıra olağanüstü bir oyun görüşüne ve pas kabiliyetine sahip olan Paul bence futbol tarihinin en underrated oyuncularından birisi. 1992'de girdiği Manchester United kulübünün kapısından tam 21 sene sonra yani 2013'te emekli olarak çıkan İngiliz oyuncu bu çatı altında tam 26 kupa kazandı. 2013 yazında da babası gibi gördüğü Sir Alex Ferguson'ın çıktığı kapıdan onun arkasından çıkarak futbolu bıraktı. O günden bu yana geçen 12 senede çok daha gösterişli orta sahalarla sahaya çıkan Manchester United Premier Ligi hiç kazanamazken toplamda müzesine sadece 7 kupa götürebildi. Yani ya Paul Scholes herkesin düşündüğü kadar gösterişsiz değildi ya da Manchester United'ın biraz gösterişsizliğe ihtiyacı var. Sanırım onun için sadece bir Barcelona efsanesi demek en hafif tabirle ayıp olur. Carles Puyol futbolun gördüğü en komple insanlardan bir tanesi. Evet, komple futbolcu demedim. Komple insan. Rakiplerine duyduğu saygı, takım arkadaşlarına yaptığı kaptanlık ve Katalonyalılar için bir idol olmasıyla nasıl ki Barcelona bir kulüpten daha fazlasıysa Puyol da bir futbolcudan çok daha fazlası. 1995 yılında Barcelona'nın ünlü La Masia'sına katılan, burada tüm yaş gruplarında forma giydikten sonra Barcelona A takımına yükselen Puyol, bordo mavili forma altında tam 21 kupa kaldırdı. Kaldırdı dediysem gerçek manada kaldırdı. Çünkü tüm bu kupaların kazanıldığı dönemde Puyol takım kaptanı olarak dümende olan isimdi. Üstelik bu kupalardan bazılarını kaldırarak, bazılarını ise kaldırmayarak ne kadar büyük bir kaptan ve ne kadar güzel bir insan olduğunu gösterdi. Ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz, anlatayım.
2011 yılının Mart ayında karaciğerinde tümör olduğu tespit edilen ve futbola ara vermek zorunda kalan Barcelona futbolcusu Eric Abidal yoğun bir tedavi sürecine girmişti. Bu durum hem Abidal'i hem de Barcelona takımını derinden sarsmış ancak Barcelona Abidal'e en güzel şekilde destek olmak için daha da hırslanmıştı. İşte bu hırs onları 2010-2011 sezonu Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı. Kupa seremonisine çıkıldığında herkes alışılageldik şekilde Puyol'un kupanın başına gelmesini ve o görkemli kupanın o görkemli kaptanın ellerinde yükselmesini bekliyordu. Ancak öyle olmadı. O görkemli kaptan Carles Puyol kaptanlık bandını tüm kalenderliğiyle kanserle savaşan takım arkadaşı Eric Abidal'e taktı. Kupayı onun kaldırmasını istedi. Tüm futbol dünyasının hayranlıkla izlediği bu duygusal anlarda 2010-2011 Şampiyonlar Ligi kupası Eric Abidal'in ellerinde havaya kalktı. Daha büyük bir kaptanlık yapılana kadar benim nezdimde takım kaptanlığı tam olarak böyle bir şey. İşte bu en fanatik Real Madrid taraftarının bile önünde düğmelerini iliklediği insan Carles Puyol 15 Mayıs 2014'te kramponlarını astı. Barcelona'dan bir kaptan, dünya futbolundan nefis bir insan ve hepimizin hafızalarından bir Carles Puyol geçti. Ülkemize uğramadan bitireceğimi düşünmediniz herhalde. Benim gözlerimle gördüğüm Galatasaray tarihinin en büyük kaptanı Bülent Korkmaz'la videoyu bitiriyoruz. 1985'te altyapısından A takımına yükseldiği Galatasaray'da UEFA Kupası şampiyonluğunda da, 4 sene üst üste şampiyonlukta da, Süper Kupa'da da imzası vardı büyük kaptanın. Dudağı patladı, yine sahadaydı. Omzu çıktı, sardırıp oynadı. Kaşı açıldı, kanlarını silmekten geri durmadı. Bülent Korkmaz sahadaysa sahadaki Galatasaray'dı. 2005 yılında futbolu bırakana kadar sadece Galatasaray forması giyen, giymekle kalmayıp bu formayı yaşayan Bülent Korkmaz ne yazık ki videomuzda jübile yapılmayan tek futbolcu. Galatasaray'da yarısını kaptan olarak geçirdiği 20 senede 18 kupa kazanan Kaptan Bülent, ülke futbolumuzdaki vefasızlık probleminin en önemli örneklerinden birisi anlayacağınız. Aşk bazen böyle kaptan, en iyi sen bilirsin. Sen bizim kalbimizde her zaman büyük kaptan Bülent Korkmaz'sın. Sevgililer Günü'ne yakışır şekilde takımını aşkla seven, ondan ayrılmayı bir an bile düşünmeyenleri konu aldığımız bir videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bunu yorumlarda ve beğeni tuşunda gösterebilir, abone olarak bize katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tek Stoper kanalındaydınız. Hoşçakalınız.